Evrim nedir? Evrim kelimesini duyan insanların birçoğu, maymunun insan olması fenomenini getirir aklına. Bunun başlıca sebebi evrimin toplum üzerindeki yanlış algısıdır. Tabii kendisine evrim bilimci diyen bazı sosyal medya gruplarının evrimi anlatmak için yaratıcı yok, herkes ortak bir atadan türedi söylemini temel almasıdır. Bu söylem dini argümanlarla zıtlık gösterdiğinden insanların birçoğu evrime önyargılı yaklaşmaktadır. Bu videomuzda ne dini bir amaç ne de evrimi sevdirmek gibi bir amacımız olmayacak. Herkesin araştırma yapma ve yayımlama özgürlüğü olduğunu düşünerek biz de kendi araştırmamızı sizlere aktaracağız. Peki nedir bu evrim? İnsanlar gerçekten maymunlardan mı geldi yoksa bu söylem evrimi küçük düşürmek için mi oluşturuldu? Öncelikle şunu bilmelisiniz ki bir örümceğin örümcek adama dönüşmesi sadece filmlerde olur. Bir insanın kertenkeleye dönüşmesi ve adına reptilian denmesi gibidir. Bu tarz şeyler sadece fantazyadır ve fantastik filmlerin konusudur. Gerçeklikle fantazyayı birbirine karıştırmadan ilerlemek ve araştırma yapmak gerekir. Evrimin yaratılış konusuna yeni bir bakış açısı getirdiği bir gerçektir. Fakat nasıl ki insanların Adem'den geldiği, kutsal kitaplar haricinde bilimsel bir kanıt üretemiyorsa, evrim konusunun da birçok açığı bulunmaktadır. Bunlardan en önemlisi de ara formlar konusudur. Bu konuya yeniden döneceğiz. Öncelikle ülkemizde evrim deyince akla ilk gelen grup olan Evrim Ağacı'nın evrime giriş konusundaki açıklamasına bakalım. Telif ve etik nedenlerle ilgili videoyu yayınlayamıyoruz. Ama linkini açıklama kısmına ekleyeceğiz. Oradan da izleyip teyit edebilirsiniz. Şöyle diyor girişte. Evrim, modern bilimin omurgası konumundaki doğa yasasıdır. Evrim olmaksızın, biyolojide öğrenilen hiçbir şeyin yerli yerine oturması mümkün değildir. Açıklama bu kadar iddialıyken bunu sorgulamak kaçınılmazdır. Çünkü hiçbir şey sorgulanamaz değildir. Yine aynı açıklamanın devamında evrim için şu tanım yapılıyor. Evrim, canlı popülasyonların içerisindeki gen ve özellik dağılımlarının nesiller içerisindeki dağılımıdır. Açıklamanın detayını ele aldığımızda evrimin bireylerin değişimi olmadığını, aynı türe ait grupların değişimi olduğunu ele alır dersek yanlış olmaz.
Yani insanlar, maymunlar, kavak ağaçları, fareler ve benzeri gibi. Nedir bu grupların içerisindeki gen çeşitlilikleri? Hemen örnekleyelim. Örneğin, kelebeklerin çeşitli renkleri olmaları, insanların birbirine benzememeleri, kimisinin kulakları kepçe, kimisinin gözleri mavi, diğerinin kahverengi, ineklerin bile çeşitli renk ve yapılarda olmaları gibi türler içerisinde gen farklılıkları mevcuttur. Fakat bu farklılıkların tümünü ele aldığımızda evrim var diyebilirken, bir ineğin kaplana dönüşmesi mümkün değildir. Bu şekilde bir evrimin varlığından şu anda söz edemiyoruz. Peki maymunlar gerçekten insana dönüştü mü? Mesela insanların boy oranları bile farklıdır. Uzun bir insanın çocuğu kısa boylu olabilir. Çünkü uzun boylu insan da kısa boylu başka bir insanın oğlu olabilir. Baban ya da annen uzun boylu diye sen de uzun boylu olacaksın gibi bir şey yoktur. Çünkü gen nesilden nesile değişir. Bunun adına da evrimsel değişim denir. Fakat halen bir insanın kuş olma ihtimali yoktur. Yani evrim konusu aslında türlerin kendi içindeki değişim ve gelişimlerini çok güzel açıklar. Fakat bir balığın kurda dönüşmesini açıklamaz. Evrimi anlatanların bu farka dikkat etmeleri evrim üzerindeki ön yargıları da kırabilir. Çünkü evrim kişisel değişimleri anlatmaz. Nesiller arasındaki değişimleri anlatır. Yani sizin estetik ameliyatta burnunuzda kemeri düzeltmeniz evrim değildir. Bunu yapmanız, sizin çocuğunuzun burnunun doğuştan estetikli olacağı anlamına gelmez. Çok kilolu bir insanın rejim ve sporla kilo vermesi evrim değildir. Bunun adı modifikasyondur ve bunun ayrı bir bilim dalı vardır. Şu ana kadar verdiğimiz bilgilerle evrim konusunun nasıl bir şey olduğunu anlatmaya çalıştık. Şimdi biraz daha derine inersek, evrimciler evrimi iki gruba ayırır. Makro evrim ve mikro evrim. Mikro evrim, canlıların genlerindeki ya da proteinlerindeki değişimler gibi küçük değişimlerini ele alır. Makro evrim ise gözle görülebilen boy, renk ve uzuv yapısındaki değişimlerini ele alan evrim dalıdır. Burada bilmemiz gereken şey, makro evrimin oluşması için mikro evrimin artması ve birikmesi gerektiğidir. Çünkü mikro evrim canlının türünü değiştirmez. Peki makro evrim değiştirir mi? Hadi bakalım.
Mikro ve makro evrime genel bir örnek verelim. Bu örnekler birçok yerde küçük farklarla anlatılır. Mesela bir böcek türünü incelediğimizde yüz tane aynı tür böceğin yetmiş beş tanesinde yeşil genin, yirmi beş tanesinde de siyah genin ağır bastığını gördünüz. Bu böceklerin yavrularını incelediğinizde bu oran aynı çıkmayacaktır. İşte buna mikro evrim denir. Çünkü böcek halen böcektir ve aynı türdür. Makro evrimde ise milyonlarca yıl içerisinde bu mikro evrimlerin birikerek türü değiştirmesi ele alınır. Dört bacaklı böceğin altı bacağı, daha uzun tüyleri, daha büyük gözleri meydana gelmiş olabilir. Bu da o böceğin yeni bir türe evrimleştiğini gösterir. Fakat sorun şu ki, o halen böcektir. Ona Latince başka bir isim verilir ve yeni bir böcek türü olur. Peki böcekler bir kuşa evrimleşebilir mi? Bildiğiniz kelebekler kurtçuk şeklinde dünyaya gelir. Tırtıl olur ve kanatlanıp kelebek olarak uçmaya başlar. Bu türler arası bir dönüşüm sayılabilir. Fakat o kurtçuk da bir kelebeğin yavrusudur ve zaten kelebek olmak için doğar. İpek böceği tırtıllarını ele alacak olursak, lavralar birkaç gün boyunca dut yaprağı yiyerek midelerini doldururlar. Daha sonra da dinlenme sürecine geçerek deri değiştirirler. İpek böceği haline gelirken ilk lavra haline göre on bin kat daha ağırlaşır. İpek böceği olduktan sonra koza üretir ve en sonunda da kelebek olur. Bu süreç ipek böceği için hep böyledir. Yani bir milyon yıl önce bu kelebek aslında ipek böceğiydi diyemeyiz. En fazla bir ay önce ipek böceğiydi diyebiliriz. Ve bu süreç hep böyle işler. Sanki elektronik bir anakarta sahipmiş gibi bu süreci sürekli tekrar eder. Bence ipek böceği bir şeyi kanıtlayacaksa simülasyon teorisini daha çok kanıtlar. Bu da üstün bir gücün varlığı anlamına gelir. Buraya kadar anlattıklarımızı şöyle özetleyelim. Evrim var mıdır? Evet, vardır. Evrim, kuşların kediye dönüşmesi midir? Hayır, değildir. Bir kuş türünden başka bir kuş türüne evrimleşmek mümkün müdür? Evet, mümkündür. Evrim kısaca budur. Benzer popülasyonların değişimidir evrim. Mikro evrimin birikerek makro evrime dönüşmesi sonucu değişim gerçekleşir. Fakat bu değişim durup dururken olmaz. Değişen iklim ve doğa koşullarına uyum sağlamak için canlıların aldığı önlemlerle mikro evrim oluşmaya başlar. Bu değişimin ana sebebi canlının kendisini doğaya adapte etme çabasıdır. Bu çabanın canlı üzerindeki etkisi adaptasyon denen olayla pekişir.
Adaptasyon, mikro evrimin canlı üzerindeki kabulüdür diyebiliriz. Ayrıca adaptasyon, canlının bulunduğu ortama uyum sağlayarak evrimleşmesidir. Yani renk değiştiren bukalemunun kendisini korumak için ağaç dalıyla aynı rengi bürünmesi gibi. İnsanlar maymunlardan mı geldi demiştik ve soruyu cevaplamamıştık. Evrim Ağacı'nın internet sayfasında ekranda da gördüğünüz gibi kesin bir dille insanların maymunlardan geldiği belirtiliyor. Peki bu maymun bildiğimiz maymun mu? Yani hayvanat bahçesine gidince severek izlediğimiz, daldan dala atlayan şempanzeler mi? Hayır değil. İnsan ve maymun genetiği birbirine çok yakındır. Bu da aynı soydan geldiğimizi gösterebilir. Fakat bildiğimiz maymun türü değil. Milyonlarca yıl önce yaşamış kuyruksuz maymunlar denilen tür diyelim. Şunu bilmelisiniz ki insan da diğer tüm canlılar gibi bir türdür. Bizler memeli türündeniz. Bu tanım tüm insanlık tarafından kabul görmüş tanımlamadır. Yani geçmişteki atalarımız geniş omuzlu, uzun kollu, hayatta kalmak için belli şeylere ihtiyaç duyan, düşünebilen ki daha doğrusu yorumlayabilen canlılardı. Burada bir parantez açalım. Daha da geriye gittiğimizde belki yorumlama yeteneğimiz de sonradan oluşmuş olabilir. Yani günümüzde maymun deyince aklıma gelen hayvanla gerçek anlamdaki maymunlar aynı şeyler değiller. Bizim vücut şeklimiz aşağı yukarı aynıydı. Ayağa kalktık, dik durduk, barınma ihtiyacımızı giderince tüylerimiz azaldı, kuyruklarımız yok oldu ve çeşitli aşamalardan geçtik. Sonuç olarak şimdiki halimizi aldık. Yani geçmişteki halimizin adına şimdilerde maymun denmesi, bizim maymunken insan olduğumuz anlamını taşımaz. Maymunlarla kuzen bile olabiliriz. Katille kuzen olmak bizi katil yapmaz. Kaldı ki çok çok geriye, altmış yetmiş milyon yıl geriye gidersek primatlara ulaşırız. Burada bilmeniz gereken şey bizim hiçbir zaman maymun olmadığımızdır. Onlar şimdi oldukları gibi o zaman da farklı türlerdi. Yani türlerin evrimi olmadı. Evrim konusunu iyi bilmemek günümüzün en büyük sorunudur. Bir canlı başka bir canlıya dönüşür savı şu an için geçerli değildir. Çünkü evrim, türlerin kendi aralarındaki değişim ve gelişimleridir. Ortamı boş bulup sizi yanlış yönlendirdikleri için günümüzde şimdi izleyeceğiniz şekilde çok bilen bilgisizler ordusu oluşmuştur.
You think of any observable evidence for Darwinian evolution?
Darwinci evrim hakkında gözlemlenebilir bir kanıt düşünebilir misiniz?
Or is said to be a change of kind?
Türlerin değişiminin nedeni olarak.
Man, is that what you're talking about?
Maymundan insana hakkında mı konuşuyoruz?
Yeah, a change of kinds.
Evet, türlerin değişimi hakkında.
Really believe there's any proof for that yet.
Henüz buna bir kanıt olduğunu sanmıyorum.
Well, monkeys are the only ones with the fifth digit like we have.
Maymunlar bizim gibi beşinci ayak parmakları olan tek tür.
Koalas have a fifth digit. Did you know that?
I didn't know that.
Single room.
Koalaların da beşinci ayak parmakları var.
Evolved from koalas?
No.
Bunu biliyor muydunuz?
I went to like Washington D C.
E, hayır, bunu bilmiyordum.
I saw the, they had a whole Smithsonian?
Peki koalalardan gelmiş olabilir miyiz? Hayır. Washington'a gitmiştim.
Yeah, I went to that. It's just like some stuffed dummies, like standing around a fire.
Bütün sergiyi gördüm. Smithsonian'da mı?
I know that everyone talks about the missing link for humans and whatnot.
Evet. Sanki ateşin etrafında duran cansız mankenler gibi miydiler?
I believe that there are connections that are out there that we haven't found yet.
Evet.
I'm gonna trust what those experts say.
Herkes, insanlar ve görünmeyenler arasındaki kaçırılan bir bağlantı hakkında konuşuyor.
Those experts, uh, I have a strong trust in evolutionary ideas based on the evidence presented.
Aralarında bizim henüz bulamadığımız bir bağlantı olduğuna inanıyorum.
Can you think of any observable evidence for Darwinian evolution, change of kinds?
Uzmanların yaptıklarına güveneceğim. Uzmanlar ne öne sürüyorsa.
I haven't seen it myself, but I believe what the textbooks tell me about it, so.
Sunulan kanıtlara dayanarak evrimci görüşe kuvvetli bir güvenim var.
You've got faith in the expert?
Darwinci evrime göre türlerin değişimine gözlemlenebilir bir örnek verebilir misiniz?
I have faith in the experts, yeah. I guess similar to how religious people have faith that God actually exists, I have faith in the experts knowing what they're talking about.
The scientific evidence must be observable and repeatable.
Ben kendim görmedim ama ders kitaplarının bana söylediklerine inanıyorum.
So could you give me one piece of observable evidence for Darwinian evolution?
Uzmanlara inanıyor musunuz?
Okay, I would point to, as one great example is look at the genetics of a stickleback.
Evet, uzmanlara inanıyorum. Dindar insanlar Tanrı'nın varlığına nasıl inanıyorlarsa, uzmanların ne hakkında
What's that?
Uh, so stickleback fish are a very interesting collection of species that were recently isolated after the end of the Ice Age.
konuştuklarına inanıyorum. Bilimsel bir teori gözlemlenebilir ve tekrar edilebilir olmalı. Buna göre Darwinci evrimle gözlemlenebilir bir kanıt verebilir misiniz?
What did they become?
They're, they're various species of sticklebacks.
They stayed as fish.
Tamam.
Well, of course.
Can you think of any observable evidence that there's a change of kinds?
Harika bir örnek vereceğim. Dikenli balığın genetiğine bakın.
Fish.
Ne var?
Human beings are still fish.
Dikenli balıklar
Human beings are fish.
Why, yes, of course they are.
çok ilginç koleksiyon türleri. Buz devrinin sonlarında izole olmuşlar.
How long did that take?
Millions of years. Millions.
Ne oldular? Dikenli balıkların birçok türü balık olarak mı kaldılar? Şey, tabii ki. Türlerin değişimine gözlemlenebilir bir kanıt düşünebilir misiniz? Balıklar. İnsanlar halen balık. İnsanlar balık mı? Neden şaşırdınız? Tabii ki öyleler. Ne kadar sürdü? iki milyon yıl kadar. iki milyon yıl. Peki nasıl gözlemlenebilir? Bu uzmanların en çok güvendiği tahmin. Bizler yeryüzüne bir memeli olarak çıktık ve bir memeli yarattı. Yeryüzünden mi? Biz denizden gelmemiş miydik? Şey, başlangıçta yeryüzünden çıktık, büyük afetten sonra.
Denizden geldiğimize göre ciğerlerimiz mi var, solungaçlarımız mı? Bir şey bilmek istiyorsun. Sanırım denizde olanların solungaçları vardı, karada olanların da ciğerleri. Eğer biz denizden geldiysek bizim de solungaçlarımız mı vardı? Denizden geldiğimizi kim söylüyor? Biz memelilerden evrimleştik. Yani bilmiyorsunuz. Tabii ki bilmiyorum. Onların bilimlerini doğru yaptıklarına inanıyorum. Bana Darwinci evrime bir örnek verebilir misiniz? Adaptasyon ya da türleşme değil, türlerin değişimine. Bunlar türlerin değişimi zaten. Ama onlar halen balık. Ama onlar belirgin şekilde farklı balıklar. Bizim binlerce örneğimiz var. Bir tanesini söyleyin. Size binlerce örnek verebilirim. Sadece bir tanesini söyleyin yeter. Örneğin Lenski'nin bakteri deneyine bakın. Bakteriler neye dönüşüyor? Bakteriler halen bakteri. O halde bu Darwinci evrim değil. Bu türlerin değişimi değil, değil mi? Bu bakterilerin genetiğinde karakter değişimi. Ama halen bakteriler. Bakteriler neye dönüşüyor? Yeni bir bakteri türüne. Yani halen bakteri. Burada türlerin değişimi yok. Özetleyecek olursak, sizin bana Darwinci evrime gözlemlenebilir kanıtınız, bakteriler bakteri oluyor, öyle mi? Hayır. Bu yeni metabolik kazanımlar elde etmiş bir bakteri. Daha önce evrime binlerce kanıt olduğunu söylediniz. Ben sadece Darwinci evrime gözlemlenebilir bir kanıt istiyorum. Sadece bir tane. Size biraz verdim. Biraz değil, bir tane istiyorum. Onu istemiyor musun? Evet, sadece bir tane de ısrar ediyorum. Siz bana bir çeşidin diğer bir çeşide evrimleştiğini gördüğümü söylememi istiyorsunuz, öyle mi? Hayır, bir türün diğerine evrimleştiğini örnek istiyorum. Çeşit deyince on dört farklı tanımı var. Ben bir türün başka bir türe evrimini istiyorum. Familyalardaki tür değişikliğinden bahsediyorsak aslında makro evrimden bahsediyoruzdur. Kedi ile köpeği birbirinden ayıran seviyedeki değişiklikler. Darwinci evrime bir örnek verebilir misiniz? Bir örnek verebilmek için çok daha geniş bir zaman çerçevesine bakmalıyız. Bunun inançla bir alakası yok. İnanç, görmediğin bir şeye inanmak zorunda olmaktır.
İşte bu. Görünmeyen evrime inanıyor musunuz? Tabii ki inanıyorum. Evrime inanıyor musunuz? Evet, inanıyorum. Evrime inanmaya ne zaman başladınız? Kendim hakkında düşünmeye başladığımda evrime inanmaya başladım. Evrim bir inanç mıdır? Şey, bilirsiniz evrim bir düşünce süreci. Tüm değişimlerin, alternatiflerin hesaplanması. Dinlere bakarsak, insan yapımı dinlere... Tekrar soruyorum. Evrim bir inanç mıdır? Hayır. Evrim, şey, kelimelerde inanç olduğunu söyleyebilirim. Türlerin değişiminde bir cinsin diğerine dönüşmesi, hareket halinde olan Galapagos var. Bir örnek verebilir misiniz? Bir grup kuşun örneği var. Darwin'in ispinozları. Adalarda ispinozların farklılığına bakın. Bu Darwinci evrim değil ki. Burada türlerin değişimi yok. Genetik olarak yeni, anatomik olarak yeni oluyorlar. Fark edilebilir derecede farklı türler. Halen ispinozlar ama değil mi? Şey, elbette, hala ispinozlar, evet. O halde türün değişimi yok. Küçük kuşlar gözlemlendi. Ne oldu o kuşlar? Gaga şekilleri halen kuşlar. Evet.